Merhaba arkadaşlar, Chaturanga T V'ye hoş geldiniz. Bugün yine Lichess üzerinden online maç yapacağız. Yani Canberk yapacak, Onurhan ve bense yorumlayacağız bu maçı. Canberk'i arka tarafa alıyoruz hemen maçını yapmak üzere.
Yorumlamaktan çok gömecekler arkadaşlar.
Hayır, biz asla gömmeyiz.
Hayır. Biz oyun oynayanın yanındayız.
Ya biz o oyunu şey yapıyoruz, kendi çapımızda yorumluyoruz.
Zevk almak istiyoruz. Bunu görmek istiyoruz.
Tabii, tabii Canberk bizden etkilenmemek için e, kulaklık takacak bu maçta arkadaşlar. Hani ne hikmetse bizden etkilendiğini söylüyor. Bence Aa, biz herhangi bir etki yapmıyoruz.
Tamamen algı. Tamamen algı. Biz yapsak biz yapsak yapsak olumlu bir etki yaparız.
Maçın o sonucuna etki etmiyoruz. Kesinlikle onu görmediğini. Sarnatski. Sarnatski Yunan.
Yunan ama Fransız oynuyor.
Yunan. Fransız oynuyor. Ne bakalım ne kadar oynayacak o Fransızı. Yunan oyuncu. Ee, arkadan Canberk'in e, kulaklığından müzik sesini de şu anda inceden duyabiliyorum.
Ama bakalım ne olacak.
Bu arada arkadaşlar e, Chaturanga T V'ye abone olmayı unutmayın.
Bizi reddediyor ama.
Sağda solda bahsedin. Hemen abone ol butonuna tıklayın ki bu videoların devamı gelsin. Evet, at G üç. At G üç burada e, hızlı bir şekilde gösterelim. Atı belki buraya gelmek istiyor. Rokunu attı. Sakin bir oyun. Şu fil olduğu yerden bakıyor.
Yani Fransız'daki şey mi?
Ee, Fran-, e, Yunan e, Esat videosunu izlerseniz arkadaşlar e, Chaturanga T V kanalının içerisine girip e, Esat Bağlan'ın güzel bir galibiyeti vardı.
Aynen.
Nasıl da Yunan'ı denize döktük diye tesadüfen yine Yunan geldi, yine Fransız oynanıyor.
Yunan'a karşı.
Acaba Yunanistan'da mı Fransız çok meşhur?
Aha.
Burayı yavaş yavaş dürtüklemeye başladı siyahlar.
Aktif. Aktif bir durumda siyahlar, beyazlar da pasifler.
Aktif bir oyun. E, bence şimdi hızlı bir şekilde o kalesini de açık hatta geldi.
Ki şimdi file E üç ile o siyah fili de kesemiyoruz.
Kesemiyoruz.
Yani F E üç güzel durmaz. B dört ilginç.
İlginç. Geri gidecek çünkü buraya geldiği takdirde.
Fil gidecek. Bence sürecek.
Bence bir daha sürmeli.
Aha. Atı açmazı aldı.
Neden bir daha sürmedi? Ben olsam bir daha sürebilirdim. O, o, o.
Oo.
Sarnatski Yunan oyuncu önlemini aldı.
Önlemini aldı. Fil de gitti.
Acaba şöyle mi bir fil E iki hamlesi gelir mi?
Belki at D iki gelir.
Belki at.
D iki.
Evet, at D iki ile fili de tutuyoruz.
Piyonu da tutuyoruz. Ama file iki.
File iki geldi. Atın ayaklarını kapadı. Aynı zamanda şu piyonu da istiyordu. Şu, e, şu turuncuyla gösterdiğim piyonu istiyordu.
Onu da tuttu, evet.
Onu da tutmuş oldu. Gerçi at D iki de tutuyordu o piyonu.
Ama tabii ki neden aktif bir hamle olsun?
Evet, birazcık
<laughs> Şimdi fil G dört ile yine bir taş gelişti.
siyah fili olmadığı için, e, siyah renkli taşların siyah renkli fili olmadığı için bunu kolayca açtı Canberk.
Tabii.
E, eğer tahtada siyah karelerde dolaşan bir siyah fil olsaydı sıkıntıya düşebilirdi.
Sıkıntı.
Ama şu anda öyle bir sıkıntı yok. Yine de zayıflattı. Belki oyun sonunda vezirini aktif hale getirebilirse siyah karelerden siyah oyuncular sıkıntı yaşatabilir.
Şimdi o beyaz fil çok kritik E beşteki at için. Çok sıkıntılı bakıyor o at çünkü.
Evet. Kaleler
Belki bir ata dört burada E dörde bir at oturtmak bizim için iyi olabilir.
E dörde at oturtabilir. iki atı da oturtabilir. Yani canı hangisini isterse onu oturtur.
Şah bir
Şah H bir, e, profilaktif bir hamle geldi. İki taşla basıyor. Bir şekilde koruması lazım. Önüne bloke ederek korudu. Bence güzel bir koruma yöntemi. Aynı zamanda da şuradan C yediden e, basit bir şekilde çatal istiyor kale ve vezire.
Çatal istiyor. Aslında kırışmak zorunda bıraktı gibi.
Evet, mecburen birazcık kırışmak zorunda kaldı. Kaleyle mi alacak? Piyonla aldı.
Piyonu yanına aldı. Piyonu ilerletiyor.
Şu anda veziri baskı altında. Bir taşı istekte.
Ama bu Yunan kardeşimizin aktif oyunu neden çöpe gitsin? Ben ben Yunan, ben Stransky kardeşimize, Sarnatski'nin yanındayım.
Sarnatski. Ben, ben, ben Canberk'i tutuyorum.
Daha aktif oynuyor.
Bu maçta Canberk'i tutuyorum.
Yok.
Neden biliyor musun? Beni benden alan bir hamlesi vardı burada.
File iki iki.
File iki. File iki çok, ben de o kafada bir oyuncuyum.
Yani çünkü bakıyoruz. Üçüncü yatayda sadece bir atı var. Diğer kalan bütün taşlar ikinci ve birinci yatayda.
Ya Sarnatski sanki şey, hepsini yığmış rakibin yarı sahasına.
Bir kere Sarnatski filleriyle aktif bir şekilde oynadı. Kalelerine açık hatta geldi.
Oynadı. Oynadı.
Atı merkezde. Sarnatski'nin yanındayız.
Ben değilim sana. Ben Canberk'i tutuyorum bu maçta. Canberk kazanacaktır. Canberk bizi duyamıyor şu anda. Ama ne kadar onu desteklediğimi tahmin edecektir.
Mesela şimdi mesela şimdi o at şimdi o atı kırmak zorunda kaldı. Fille kalesini istiyor. Kaleleri, rakibin kaleleri açık hatta.
Aa, şimdi nerede? Açık hattın avantajı nerede?
D beşteki piyonu neler olacak acaba?
Hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Şu anda alamaz. Eğer bu piyonu alırsa siyahlar arkadan kaleyle bir şah çekeriz ve mat olur. Dolayısıyla hiçbir şey olmaz.
Yani şimdi yani şimdi gitmez, biraz sonra gidecek çünkü <laughs>
Biraz sonra gider o ayrı. <laughs> Evet.
Çünkü aktif oyun oynayanlar kazanır.
Kazanır. Aynı zamanda bu kale de birazcık hoş kalmadı burada. Şimdi
Şimdi yani bir şekil.
o, o kaleyi indi.
Oo. Sarnaski.
Sarnatki Yunan oyuncu. Şimdi bir de kaleyi, diğer kaleyi de gelecek.
Diğer kaleye de gelecek.
Kaleler çiftlenecek.
Aman değil.
Aman diyelim.
Süre bakımından da öne geçti biraz.
Süre bakımından çok anlamlı bir fark yok.
Ama çok önemli bir, evet.
Sarnaski Yunan oyuncu.
Yani D beş ile uğraşacak mı acaba Sarnaski, yoksa o kendi haline mi bırakacak D beşi?
Bence de beşin çok da fazla üstünde durmayacak.
Belki ama biz şimdi kale E sekiz de tahmin ediyoruz ama kale D üç
Oo.
D beş için
Kalede üç, D beşi geçmiş olsun.
geçmiş olsun.
Şu anda Canberk düşünüyor.
Yok, düşünüyor. otuz beşte indi aslında.
Düşünüyor. Süresini bence çok e, anlamsız harcadı bir basit kale kırışı için.
Şu an anlamlı bir fark oluştu.
Anlam yarım dakika neredeyse fark var ve Canberk'in süresi erimeye başladı.
C iki ile ne yaptı? C yediye baktı.
Hemen burada gösterelim arkadaşlar. Bu piyona bakıyor şu anda Canberk.
Ya aslında
Aynı zamanda da kaleyi isteyecek ardından.
siyahın en önemli sorunu şahının sıkışmış, yani oradaki bir hava deliği eksikliği gibi duruyor.
Burada bir sıkıntısı var aslında. Siyah şahın gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde gidemiyor.
Kalesi bu çok bağlı.
Kalesi buraya bağlı. Şu an direkt bir tehdit olmasa da arka taraftan sakat bir şeyler yaşanabilir.
Yani o kale aslında orada duruyor ama çok bir etkisi yok. Çünkü orayı tutmak zorunda.
Kesinlikle.
Atı çok pasif kaldı bir de Canberk'in G üçte.
Piyonu da tuttu şu anda. E, bence bir sonraki hamlesi hava, e, H altı, belki H beş daha agresif bir hamle.
H altı olmalı belki. Oo.
Süreye de alarm vermeye başladı Canberk'te.
A, at F beş güzel bir yere geldi atı.
Kesinlikle güzel. Vezirini istiyor şu anda.
Ee, belki vezir E iki hem kıracak.
Pasif bir atı vardı. Hani e, aktif bir at oldu ya da aktif bir fille kır olmuş oldu.
Aktif bir at oldu.
E, şu anda atını daha aktif bir karede tutuyor Canberk. Bence hızlıca kaleye bir gelmeli.
Yok, şimdi önce fili kovdu. Kırıştıracak o fille atı. Aynen öyle.
Vezir, kale istekte.
Queen is not the piece sözü hemen aklımıza geliyor.
Şu an mat istiyor. Mat istemese bile e, tek kapatabileceği taş vezir arkadaşlar. Dolayısıyla vezir tehdidinde.
G altı ile.
Önce bir şah gelmeli bence.
Bence sonra vezir E beş ile vezirleri kırışırsa orada E beş ile beş çok güzel olur.
Vezirleri kırışıp şurada güzel olabilir. Evet.
Aynen öyle oldu. Bir de vezir E beş.
Vezir E beşte ama şöyle bir şey var. Kırdığı takdirde D beş gidiyor.
A D beş gidiyor. Aa, aa.
Aa, bizim görmediğimizi gördü ama gene gitti.
Aa, gitti. Gene gitti.
Sarnatski almıyor.
Sarnatski aktif bir oyuncu. Almıyor. Şahıyla geliyor. Şu an beyaz şah çok aktif.
Sarnatski çok büyük bir vizyon koydu.
Aynen. Kesinlikle. Sarnatski Yunan oyuncu. Kır almıyor.
Bırakmıyor. Arkada çünkü F altı gidecekti. Onu da bırakmıyor.
Kırdığı takdirde kıracak.
Şahtan H yedi de gidebilir.
Ya da şahı G sekiz gibi pasif bir kareye göndermek zorunda kalacak piyonu tutmak için.
Yapmaz. Sarnatski öyle işler yapmaz.
Sarnatski aktif oynayan bir oyuncu. Süresi çok az kaldı Sarnatski'nin. Şah F iki.
Bir F beş yapacaktı muhtemelen. Aynen. O piyonu da şey yaptı artık.
Bu arada Canberk güzel oynuyor. Neden biliyor musun? Şu anda bizi duymuyor. Bir daha tekrar <laughs> arkadaşlar, Canberk'in kulağında kulaklık olduğu için bizden etkilenmiyor.
<laughs> Aa, ama Sarnatski en sonu oyunun başından beri istedi, istedi, istedi ve aldı.
Ama Sarnatski de o piyona çöktü. Elindeydi. İstedi. Aldı.
Şu an orayı zorluyor ama kale D yedi.
O bir beraberlik mi çıkacak?
Yok, çıkmaz. Kale D yedi ile pıstı.
Arkadaşlar şu anda kale e, D dikeyini kesmiş durumda. Şah gelemiyor ne yazık ki.
Şimdi F beş kırışır. Şimdi oradan bir şey çıkarabilir mi artık Canberk, bilemiyoruz. Şahıyla artık C yediyi tuttu. Kalesi özgür kaldı siyahların.
Evet.
Ee, şimdi o...
Oo!
Oo!
Yine boşa bir taş koyma.
Sarnatski! Çok aktif oynadı.
Sarnatski kale doğru.
Bu kadar da aktif oynamaman lazım.
Çok bu kadar da aktif oynamamak lazım.
Sarnatski!
Sarnatski, Canberk'i kulaklıklarını çıkardı şu anda, yanımıza alıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Evet Canberk e...
Kulaklık varsa zafer de var.
<laughs>
Yalan. Tamamen yalan.
Kulaklık varsa zafer
tamamen yalan.
Safsata.
de var.
Adam boşa kale koymasa görecektim ben seni Zafer'i.
Piyon geride oynardın öyle.
Oynardın öyle sabaha kadar Sarnatski başkan.
Kaleyi boşa koymadığında son konumu bir bilgisayar verelim. Bakalım kaç veriyor.
Hemen bak geliyor.
Hemen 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 hemen.
Orayı geç. O kaleyi boşa koyduğu yer. Onu da geri.
Tamam.
Bir hamle geri al.
Geri, geri al abi, al abi.
Bir hamle geri alalım.
Heh.
Ne oldu? Yani oran yok, bir şey yok arkadaşlar. Sakin olalım ya. İnsanlara yanlış bilgi vermeyelim. Biz satranç oynuyoruz.
Ya sen
Satranç.
sen Stockfish değilsin Canberk.
Ben satranç
<laughs> Sen doksan dokuz doğumlu bir kardeşimizsin.
ya öyle de biz, biz satranç oynuyoruz ya.
Aylardan önce şimdi doksan dokuz deyince aylardan hangi ay?
Şubat.
Aa, çok özel bir ay.
Aa, çok.
Hani depremden önce mi sonra mı?
Tabii. D Ö D S.
D S.
D S doksan dokuz.
Bi-, bina ya bu. <laughs> Adam değil, bina sağlamlığına bakıyoruz.
Ya, ya, ya.
Evet, e, bence güzel bir oyun oynadın.
Şurada bir elim kaydı. Şah F bir geldim. Şah F iki geleceğimiz.
Tam diyecektim orada ama çok da önemli değil. Yani yok hayır, biz niye inanmayalım sana?
E desen de inanmazdınız diye demek istemedim açıkçası.
Elin kaymış olabilir yani.
Gayet olur. İnsanlık hali. İnsanlık hali.
İnsanlık hali.
E, buralarda oyun
Oyun genelde sakin bir oyun geçti. Ee, ekstra bir hamle yok. Hani senin bakmak isteyeceğin.
e, burada asıl karar şey C alır D beş yapıp piyonlarımı ayırmam oldu.
Evet.
Zaten o piyonlarım biraz zayıf kaldı.
Kale D beş de gelebilir.
Oyun ortasında kullanamayınca rakip de saldırmaya çalıştı. E, güzeldi.
Evet arkadaşlar, e, güzel bir maç oldu. Sizin de maça dair yorumlarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz yorumlarımıza. E, Chaturanga T V'ye abone olmayı unutmayın.
Sağda solda bahsetmiyorum.
Videoların devamı gelmesi için herkese mutlaka söyleyin.
Herkese de söyleyin mutlaka.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.